Merhaba arkadaşlar, ben Ali Gürsu. Yine kısa bir video ile karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar 2 aydır endekste biraz böyle zorlanma var. Yani endeks patinaj yapıyor. Biraz 5020 direnci kırmaya çalışıyor, üzerine tutunmaya çalışıyor. Ama bu hafta biraz panik havası fazla oluştu piyasada ve dün piyasa döküldü. Bugün de biraz tepki alımları vardı. Şimdi borsada böyle günler var. Yani böyle endeksin durgun olduğu, ufak silkeleme yaptığı, biraz böyle insanların daraldığı, bunaldığı, uflayıp pufladığı dönemler var. Zaten borsada 3 dönem var. Yükseliş coşku dönemi. Bu rally zaten. Geçen sene rally'yi gördünüz endekste. 1500'lerden 5500'e gitti. Bir de borsanın çakıldığı, patladığı dönem var. Onu da Merkez Bankası Başkanı'nı gece 2'de görevden aldılar. Cuma gecesi 2'de görevden alındı. Ve pazartesi eksi 10 gördük borsada. Salı eksi 10, çarşamba eksi 8 gördük. O borsanın patladığı dönem. Zaten orada yabancı kaçtı gitti zaten. Bir de borsada böyle dinlenme dönemi, ufak silkeleme, duraklama. Şu anki yaşadığımız dönem, 2-3 aydır yaşadığımız dönem. Şimdi insanlar haliyle şu an sabırsızlar. Bizi de arıyorlar, yazıyorlar, soruyorlar ve söylüyoruz. Diyoruz ki sakin. Önce bir sakin ol ya. Önce bir sakin. Yani borsa bir yerde yükselecek, bir yerde düzeltme yapacak, bir yerde dinlenecek. Sonra tekrar ya yükselecek ya düşecek. Biz diyoruz tekrar yükselecek diyoruz. Neden yükseleceğini de anlatıyoruz. Seçimden sonra ben yabancı alımları bekliyorum. Yabancı geri dönmesini bekliyorum. Bankalarda özellikle. Şimdi bankaların bilançoları açıklanıyor. Sayfada paylaşım yapıyorum. Bilançoları yorumda yapıyorum. Bilançolar önemli. Bilanço okumak, bilançodan ne yapmış şirket, kar mı zarar? Bilanço bir şirketin zaten akciğer filmi. Bunu hep söylüyorum zaten. Bilanço okumak, bilançoların ne anlama geldiği, bilançoların hisseye yansımaları nasıl, bunları iyi anlamanız lazım. İyi araştırmanız, iyi bilmeniz lazım. Şu an büyük oyuncular dolarda fazla piyasaya dokunmuyorlar. Çoğu tahta zaten şu an kendi halinde müdahale etmiyorlar. Ama seçimden sonra bir dokunuş olacak. Sihirli değnekle böyle dokunacak da bazı tahtalar ve o tahtalar tavan tavan gidecek. O tahtalar şov yapacak, onu söyleyeyim size. Fazla derin konulara girmek istemiyorum. Sadece bilmeniz gerektiği kadarını ben anlatır söylerim. Fazlaya gerek yok. Çünkü ben kendimi riske atamam. Sıkıntı yaşamak istemiyorum. Ama şunu söyleyeyim size. Seçimden sonra bir rally olacak piyasada. Yabancı gelecek. Endeksi 8200'e kim taşıyacak? Bir bankalar taşıyacak. Bankalar. Çünkü çok iyi bilanço gelecek. Yabancı gelecek. Önce yabancı bankalar alır. Çünkü bankalar devlet güvencesinde. Bir bankalar. İki, holdingler. Döviz artacak maalesef.
Dolar pozisyon güçlü holdingler. Sabancı, Koç, Alarko, birkaç tane daha var. Bir de holdinglerin dışında dolar pozisyon güçlü şirketler var. Dolar pozisyonu güçlü şirketler var. Holdinglerin dışında. Onlar da biraz endekse olumlu etki yapacak. 3. İnşaat, inşaat, inşaat. İnşaata bayılıyoruz. Her tarafı inşaat yapacağız. Tarım arazinin hepsine bina yapacağız. Hepsine TOKİ ev yapacak. İnşaata doyacağız. Doyacağız inşaata. İnşaat sektörü. İnşaatta ne kullanıyor? Çimento, demir, işte inşaat malzemesi. İnşaat malzemesi üreten şirketler, inşaat şirketleri, inşaat malzemesi üreten ve gayrimenkuller. Ama iyi gayrimenkuller, ucuz kalan gayrimenkuller, devletin elindeki gayrimenkuller iyi çıkış bekliyor. Fazla laf uzatmak istemiyorum. Biliyorum daraldınız, bunaldınız. Bir 10 gün daha, 10 iş günü kaldı. Ondan sonra zaten seçim var. Seçime 1-2 gün kala zaten yavaş yavaş böyle göreceksiniz hareketleri endekste, böyle bazı tahtaları böyle kopuşlar olacak. Yükselişte olacak. Takip listemde 5 hissem var. Kalekim ana kağıdım zaten söyledim size. Kalekim'in hedefim çok yüksek. İkinci Asus olacak dedim ama insanlar sabırsız. Garanti Bankası'nda 40 lira hedefim var. Turex'te yakında şovu var. Ve şu an boş konuşanlar var. Onları Turex'in otobüsüne bindirip Yunanistan sınırına bırakacağım, geri geleceğim. Onu da söyleyeyim yani. Dinamikası beklentim güçlü, bedelsiz onaylanacak. Dardanel tekrardan listemize aldık. Biraz saldı ama piyasa kaynaklı. Biraz piyasa biraz kendine geldi. Dardanel göreceksiniz zaten ne olacağını. Bir tane gıda olsun. Dardanel iyi şirkettir. Buradaki endeks ve hisse yorumlarım yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece gidişatı anlatırım, gerekeni söylerim. İsteyen benimle ışığa doğru yol yürüyebilir. İsteyen de böyle burnunu kaldırır, gider burnunun dikine. O Twitter'da atırsızları var ya, paralı grubu olan, onlara kendini yem eder. Hoşçakalın dostlar. Her şey o güzel kalbinize göre olsun. Allah'a emanet olun.